Selamünaleyküm. Bugün cebimizde dört yüz bin lira para var. Aşağı yukarı yüz on altı bin T L. Biz bu yüz on altı bin T L ile hangi arabayı alabiliriz? Ona bakacağız. Hadi gittik. Bayakali. Ve Suhum'un Turbaza bölgesindeki araba galerisine geldik. Cebimize koyduk dört yüz bin lira parayı. Aşağı yukarı yüz on altı bin T L yapıyor. Önce baktık bu arabaya. Volkswagen Touareg mi iki bin beş model. üç bin motor dizel. yüz seksen yedi bin kilometrede. sekiz yüz seksen bin ruble. Alta yazarım ben T L olarak. Buna paramız yetmedi. Aşağı yukarı kaç bu? iki yüz elli milyar mı ne yapıyor? Buna yetmedi paramız. Aha, Nissan Terrano bin dokuz yüz doksan altı model. üç nokta iki dizel ve üç yüz elli bin ruble. Aşağı yukarı yüz bin T L yapıyor bu araba. Bak bu arabayı alabiliriz. Bu arabaya bütçemiz biraz uygun oluyor mesela. Paramız bu araba yetiyor. Devam edelim şu arabalara. Hyundai i X elli beş iki bin on model. Bayağı güzel bir araba. üç bin motor. yüz altmış bin kilometrede. Ve fiyatı da sekiz yüz otuz bin ruble. Aşağı yukarı iki yüz elli bin T L. Araba göster bak. Buna paramız yetmedi. Ve, ve Land Rover bak. Land Rover bunu alabiliriz. Bakalım kaç paraymış. Land Rover iki bin sekiz model. iki nokta iki dizel. yüz altmış bir bin kilometrede. Ama fiyatı yedi yüz bin ruble. Kaç para yapıyor? Aşağı yukarı iki yüz bin T L mi yapıyor? Aşağı yukarı iki yüz bin T L yapıyor. Bu arada yetmedi daha paramız. Bakalım şurada bir Mercedes var. Mercedes'e gözümü diktim. Bakalım dört yüz bin rubleye Abhazya'da Mercedes alabiliyor muyuz? Bakalım. Ve Mercedes'in yanına geldik. iki bin beş model üç nokta iki benzin. iki yüz elli bin kilometrede. Ve fiyatı dört yüz otuz bin ruble. Bizim bütçeye yakın. Bir pazarlıkla bunu yüz yirmi milyara kapatırız gibi geliyor bana.
yüz yirmi bin T L'ye. yüz yirmi bin T L'ye Mercedes iki bin beş model. Türkiye'de kaç para bu modeller? Alta yazarsanız bakarız. Bir de şurada bir elektrikli bir araba var. Toyota'nın yarı elektrikli. Yarı elektrikli yarı benzinli. Bir de ona bakalım. Toyota Prius hibrit motor. Yarı elektrikli. bir nokta sekiz motor. iki bin on model. Ve fiyatı beş yüz elli bin T L. Yani bütçemize yakın. Aşağı yukarı dört yüz bin ruble. Aşağı yukarı da bir kaç? kırk beş milyar fark var. yüz elli altmış bin T L civarı. Yine alta yazarım ben diye fiyatları da. Elimizde üç model var. O Nissan, Mercedes ve bu. Hangisini alalım sizce? dört yüz bin rubleye hangisini alabiliriz? Hangisi mantıklı olur? Altta yorumlara belirtin. Böyle videolar istiyorsanız abone olun, beğenin, paylaşın ve like atın. Ve yorumlarda hangi arabamı almamı istiyorsanız yazın. dört yüz bin rubleye, aşağı yukarı yüz yirmi milyar T L paraya. Türkiye'de ne alınır? Onu da yazın. Hadi eyvallah.